Müslüman Müslümanın davet etmesi, yemeğe davet etmesi zaten sünnet. Hazreti İbrahim'den kalma sünnettir. Ayette ne diyor Cenab-ı Allah? Semiz bu buzağı getirdi, hemen kesti diyor. Tevrat'ta detaylar var. Böyle nar gibi kızartıyorlar. Hizmetçisine söylüyor, hazırlatıyor. Yanına güzel yağlı yoğurt. Ondan sonra kaymak falan geliyor. Yani muazzam bir sofra kurduruyor. Onlar yani çok uzak bir yoldan geldikleri halde yaklaşık işte yetmiş yüz kilometre falan gibi görünüyor yani. Çünkü çöl ortasında olduğuna göre en, en yakın yer öyle. Biz yemek yemeyiz diyorlar. Neden diyor? Biz yemek yemeyiz de ondan diyor. Bembeyaz oluyor Hazreti İbrahim. Üzerine diyor e, bir, bir nevi korku çöktü diyor. Çünkü çok acayip bir ifade. Yani üst baş tertemiz. Zaten yorgunluk izi yok. Gelenlerin eli yüzü son derece düzgün. Gayet düzgün konuşuyorlar. Bir de yemek yemiyorlar. Yani yemek yeme ihtiyacımız yok bizim diyorlar. Ayette bir nevi korku düştü üstüne diyor. Sonra toparlanıyor Hazreti İbrahim. Biz özel geldik diyorlar. İnfaz için geldik diyorlar. Yani hakikaten bir ülkenin yıkılmasına karar verildiğinde bir heyet toplanır önce. Şey, Kehf suresinde de geçiyor. O devrin e, mebusane gelir. Seçkinler bir araya gelirler. Falancı ülke yok edilecek diye karar alınır. İşte bu üçler, yediler, kırklar denilen olay odur. Yani seçkinler meclisi. Ee, Kehf suresinin başlangıcı öyle başlıyor. Biz bir ülkeye yıkım kararı aldığımızda bir topluluk bir araya gelir diyor. Orada karar alınıyor. Ondan sonra geri dönüş olmuyor. Orada da karar alınmış. Yani o kavmin yıkılışı için, Lut kavminin yıkılışı için karar alınmış. Geri dönüş olmuyor. Mesela Hazreti İbrahim araya giriyor. Bütün gücüyle e, ülkenin yıkılmaması için ricacı oluyor. Çeşitli gerekçeleri göstertiyor. O bizimle diyor uzun tartışmalara giriyordu diyor Allah ayette. Yani kararı döndürmeye çalışıyor. Halbuki karar Allah'tan alınmış zaten. Meclis toplanmış, karar da alınmış, bitmiş. Yani infaz yapılacak. Kararın dönülmez olduğunu söylüyorlar İbrahim'e.
İnşallah.
Ee, şimdi dünyanın seçkinleri heyeti hazırın karar versin, İttihat İslam oluşsun.
İnşallah.
Ama onlar vakit var diyorsa e, bizim dilimiz bu kadar olur. <laughs> Onlar diyor ki vakti merhunu var. Bekleyeceksiniz diyor, bekleriz.
İnşallah.
iki bin on yedi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi birler.
İnşallah.
Tam vakti belli. Günü de belli, saati de belli.
Bir ayet söyleyebilir miyim hocam inşallah?
Evet.
<clears throat> Kovmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiğini gördüğünde Rabbini hamd ile tesbih et. Ebced'i de iki bin on altı hocam inşallah.
Evet. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz
İnşallah.
dolu. Hazreti İbrahim Allah ayeti o tek başına bir ümmet ediyor. Karısı Sare var. O da çok güzel bir hanımdı maşallah. Lut peygamber olan kardeşiydi. O kavme bela geldiği vakit, gel, yani karar alındığı vakit Hazreti İbrahim'e bildirildi karar. E, Lut'un karısı, Lut'un karısıdır geride kalan. Geri dönmemesi, geriye bakmaması söylendiği halde geriye baktı.
Evet.
Evet. Özel bir ilimle şehir yok edildi gelen heyet tarafından. Belki atom bombasının basit bir düzeneğiyle patlattılar, ona benzer bir şeyle. Belki iki maddeyi bir araya getirdiler. Yani bizim bilmediğimiz çok kolay bir metotla atom bombası tarzında bir silah biliyorlardı belki.
Evet.
Onunla şehri yerle bir ettiler. Yani patlamanın şekli zaten atom bombasını atıyor. Diyor, önce göz kamaştırıcı bir ışık oldu diyor. Bu atom bombasının. Sonra çok müthiş bir gürültü ve müthiş bir şey, fırtına. Yani muazzam bir şey etkisi. Ee, yakma, yıkma ve bu etki, yani klasik atom bombasının etkisi. Atom bombasına benzer bir silahla yok ettikleri anlaşılıyor. Ama mahiyetini bilmiyoruz. Yani nasıl olduğunu bilmiyoruz.